Hiçbir şey tesadüf değildir. Felsefenin Antik Yunan'da ortaya çıkışı da. Öğrencilerime yıllardır sorduğum değişmeyen bir soru var. O da felsefenin neden Antik Yunan'da ortaya çıktığı. Bunun için çok basit nedenler sayabilirim. Antik Yunan ticaret yollarının tam kalbindeydi. Farklı kültürlerin buluştuğu liman kentiydi. Mitolojik anlatılar sorgulanmaya başlanmıştı. Şehir devletlerinde halk söz sahibiydi ve en önemlisi de insanlar konuşabiliyor, tartışabiliyor ve düşüncelerini paylaşabiliyordu. Ama mesele bundan ibaret değildi. Çünkü asıl kıvılcım doğaya bakışta saklıydı. Sadece toplumsal yapı değil, düşünsel kırılma da gerekiyordu. İşte bu kırılma doğa filozoflarıyla başladı. İlk kez doğa, tanrıların kaprisleriyle değil, akıl, gözlem, neden sonuç ilişkisiyle açıklanmaya başlanmıştı. Thales, evrendeki düzenin temelini suyla anlatmaya çalıştı. Anaksimandros, her şeyin türediği sınırsız bir ilke olan Apeiron'dan söz etti. Anaksimenes, havayı varlığın ilkesi olarak gördü. Herakleitos değişimi merkeze aldı. Aynı nehirde iki kere yıkanılmaz dedi. Tüm bu düşünceler doğayı anlamaya yönelik ilk sistematik çalışmalardı. Tanrı anlatılardan çekiliyor, yerine düşünceler alıyordu. Yani felsefe hem toplumsal özgürlük hem de zihinsel cesaret alanında doğdu. Sorgulama kültürü olmadan felsefe olmazdı ve Antik Yunan'da zemin hazırdı. Çünkü hiçbir şey tesadüf değildir.